Türkiye için bir ilkin haberiyle devam edelim. Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan bir ilke imza attı. New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap etti. Türkiye'yi Türk kadınına anlattı.
I thank Ms. Emine Erdoğan for her.
Bu bir ilkin fotoğrafı. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir Türk First Lady Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap etti. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Kadının Statüsü Komisyonu'nun özel oturumunda onur konuğu sıfatıyla açılış konuşmasını yaptı.
Geçmişte kendisi ile okul arasında, kendisi ile eğitim arasında mesafe gören aileler, oluşan güven ortamıyla birlikte çocuklarını, özellikle de kız çocuklarını okula göndermeme tavrından hızla vazgeçtiler.
Oturumun konusu kadınların eğitime kazandırılmasıydı. Emine Erdoğan, dünya kadınlarının sorunlarına değindiği konuşmasında Türkiye'den örnekler verdi.
Benim bizzat öncülüğünü yaptığım bir kampanya ile ülke genelinde 350 bin kadın ve kız çocuğu okulla buluştu, okuma yazma öğrendi.
Emine Erdoğan, Türkiye'nin bölgesinde olduğu kadar küresel ölçekte de etkinliğini arttırdığını, kadın hakları konusunda da önemli mesafe kaydettiğini vurguladı.
En son 2010 yılında gerçekleşen bir anayasa değişikliği ile kadın hakları geliştirildi, kadınlara pozitif ayrımcılık yapılması güvence altına alındı.
Emine Erdoğan'ın konuşmasını Devlet Bakanı Selma Aliye Kavaf, Meclis Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Güldal Akşit, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Büyükelçi Ertuğrul Apakan ve kızı Sümeyye Erdoğan da dinledi.
I thank Ms. Emine Erdoğan for her contribution towards.
Women's full participation in conflict.
Emine Erdoğan oturumun ardından Türk Evi'ni ziyaret etti ve bir resim sergisinin açılışını yaptı.